Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günümüzü, akşamımızı yani daha doğrusu vlogluyoruz. Evet Deniz Bey, kameraya bir şey söylemek ister misiniz?
Selamlar. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum. Şimdi size yürüdüğümüz yeri göstereceğim. Bunun için kamerayı ters çevirmem lazım. Evet arkadaşlar, yürüdüğümüz yer böyle bir çarşı. Burada buraya yarenlik diyorlar. Ama niye böyle dendiğini bilmiyorum.
Yarenlik alanı, dostluk alanı, arkadaşlık alanı.
Hani yoldaş gibi bir şey değil mi? Aynen, dostluk gibi bir şey. Böyle etrafta mağazalar falan var. AVM tarzı. AVM'ye de benziyor biraz aslında. Böyle güzel bir yer. Şimdi tatlıcıda tekrar açacağız videoyu.
Arkadaşlar tatlıcıya geldik. Nasıl, beğendin mi?
Güzel. Damlıyor. Evet arkadaşlar, tatlımızı yedik. Tabii ki önce ben bitirdim, sonra Deniz bitirdi. Daha iyi çiğniyor ağzında şu an. Yani abi çok güler yüzlü ve tatlı biriydi. Oraya çekmeye çalıştık ama ben utandığım için çekemedim. Deniz'e verdim o yüzden.
Ben de panik yaptım.
Deniz de panikledi, evet. Çok kısa bir an çekti sadece. Onun haricinde tatlı çıtırdı. İçindeki fıstık oranı güzeldi. Ben beğendim açıkçası. Sadesi de varmış ama biz fıstıklıyı aldık. Denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi AVM'ye yürüyoruz. Mağazalara bakacağız. Bye.
Orada görüşürüz.
Bye. Evet arkadaşlar, yürürken Şahmeran heykeline geldik. Şöyle yılanlarla çevrili bir mitoloji aslında. Hem insan hem hayvan. Şurada da hikayesi yazıyor zaten. Yani buraya ait, buraya özgü bir şeymiş. Öyle size bir gösterelim dedik.
Kıyamet
Böyle yürüyoruz.
günü Tarsus'u yılanlar basacak.
O yüzden ben de burada yaşamak istemiyorum.
Mersin'i de sel vuracak.
Mersin'de de yaşamam o zaman. Ben de Adana'da yaşarım.
Evet, Rossmann'a geldik arkadaşlar. Öznur'a ufak bir alışveriş yapıyoruz.
Arkadaşlar sivilce bandı. Sivilcenizin üzerine yapıştırıyorsunuz ve içerideki iltihabı dışarı çıkartıyor. Deneyeceğim. İlk defa aldım.
Şöyle ürünü de gösterelim de ürün yerleştirmeden takviye.
Şimdi bunu arıyoruz. Bunu arıyoruz. Bulursak haber vereceğim.
Görüşmek üzere.
Bye.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Az önce Deniz çekmişti. Şu an AVM'nin terasına geldik. Aldıklarımızı gösteriyor. Birincisi Anti-Pixel Patches, yani İngilizcesi antibakteriyel yapıştırma var. Bunu gösterdik. İkinci aldığımız, Deniz Bey'in parfümü azalmış. O yüzden ona bir parfüm aldık. Kokusunu çok beğendik. XO Gorgeous. Böyle bir şey aldık.
Bu arada arkadaşlar efsane bir kokusu var. Öneriyorum.
Ama kokusunu alamıyorsunuz şu an. Böyle Isana'nın içinde gliserin olan bir tane nemlendirici krem ama oradaki şey çok ama çok sıvı olduğunu söyledi. Yani bayağı bir sıvıymış. Yani bilmiyorum. Daha önce kullanmadım. Denemek için aldım. Yani aldığımız ürünler bu kadardı. Şu an terasta oturmaktayız. Buranın terasını da göstereceğim size. Geliyor oraya. Böyle. Böyle bir teras.